Ev sahibi ve kiracılarla alakalı konuya değinelim. Sürekli şimdi ev sahiplerine bakıyorsunuz, çıkıyorlar ekonomiden şikayet ediyorlar. Ama kendi evlerine, yani affedersiniz 5 kuruş etmeyecek evlere bile fahiş bir kira fiyatı istiyorlar ve kiracılarına bunu dayatıyorlar. Yani arıyorlar, resmen aba altından sopa gösterir gibi tehdit edercesine kira talep ediyorlar. Şimdi kimisi geri adım atabiliyor, kimisi evden çıkabiliyor, kimisi kabul ediyor, direnmiyor yani çünkü haklarını az çok bilmiyor. Hoş, hakkını bilse de ne olacak? Yani bu ülkede kaç kişi adliye kapılarına dayanıp da hakkını arayabilecek seviyede bir cesarete sahip? Çünkü ne oluyor? Gidiyorsunuz, bir şeylere başvuruyorsunuz. Karşı taraf bir avukatla hareket ettiğinde zaten siz haksız çıkabiliyorsunuz. Avukata verecek paranız var mı? O da olmayabilir. Kıt kanaat geçinen bir aile için bunun nasıl bir çözümü olabilir ki? Ev sahiplerinin çoğunda da yani ne yazık ki tehdit etme olayı başladı. Adam çıkıyor çarşıda, caddede ekonomiden şikayet ediyor. Araba fiyatlarından, ev fiyatlarından şikayet ediyor ama geliyor kiracısından %100, %200 zam yapmaya çalışıyor. Sonra da yani affedersiniz gidiyor günah çıkartır gibi. Ya kardeşim sen kul hakkına giriyorsun. Yani gidip günah çıkartmana çok gerek yok. Ne yapıyor bunlar? Şimdi kimisi de şöyle bir formül uyguluyor. Kiracısından kirayı ya elden almaya çalışıyor ya banka hesabından aldığında IBAN'ına gönderildiğinde hiçbir açıklama yazdırmamaya çalışıyor ki kiracıların bir kısmı da bu açıklama olayını çok düşünmediği için bireysel ödeme gibi yolluyor. Bireysel ödeme diye yollarsan bu adamın kira geliri olup olmadığını devlet ne bilsin? Bu adama nasıl vergi uygulayacak? Dikkat edilmesi gerekiyor. Yani kiracılar bu konuda şunu yapabilir. Ev sahibine kira mı gönderecek? Yani evi kiraladı, oturacak. Ev sahibi kirayı işte şu banka hesabına at veya elden verdi. Elden ver derse kesinlikle kabul etmeyin. Kesinlikle kabul etmeyin yani. Yok, elden veremem deyin yani. Banka hesabı söyle, banka hesabına atayım deyin. O kişinin banka hesabına ilgili ayın kirası diye belirterek gönderin. Yani çünkü bunların takip edilebilmesi için bu detayların gerçekleşmesi gerekiyor. Aksi halde adam sizden belki 10.000 lira kira alıyor. Vergi dairesine vermiş, eğer verdiyse o da 2.000 lira kira gelirim var. Şimdi böyle bir çelişki var. Arada 8.000 lira adam vergisiz bir kazanca giriyor. Halbuki öyle olmamalı. Dolayısıyla kiracıların da bu konuda dikkatli olması ve gerekirse teyit amaçlı net bir şekilde banka hesabına yolluyorsa açıklamasını yazmalı. Eğer kira geliri beyanında bir sıkıntı olduğunu düşünüyorsa ev sahibinin gitsin vergi dairesinde desin ki ben ev sahibime bu kadar kira veriyorum. Bu gerçekten kira geliri olarak beyan ettiği tutar bu mu? Teyit etsin. Ev sahipleri o kadar rahat hareket ediyor. Yani işte çıkartırım, şöyle yaparım, böyle yaparım bilmem ne. Siz de böyle dayatın. Gidin vergi dairesinden ev sahibini sıkıştırın. Günümüzde çoğu şey yapmaya çalışıyor yani Vergi kaçırmak için net bir şekilde düşük beyanlarda bulunuyor. Sizden kat kat fazlasını alıyor. Yani vergilendirilen kısmı çok düşük ama sizden zam yapacağı zaman fahiş bir şekilde zam yaparak sizden fazlasıyla bir para kazanmaya çalışıyorlar. Bu konuda dikkatli olmanız gerekiyor.